İstanbul gezimiz kapsamında Büyük Çamlıca Camisi'ne geldik. Şu an camiyi grubumuz dolaşıyor. Cumhuriyet döneminin en büyük abidevi yapısı olan camiyi şu anda görüyoruz. Bakın caminin kubbesini göstereceğim sizlere. Caminin kubbesi otuz dört metre çapında, yerden yüksekliği yetmiş iki metre. otuz dört metre çapında, yetmiş iki metre yüksekliğinde caminin kubbesi şu an tam karşımızda, yukarıda görülüyor. Kubbenin orta kısmında da Allah ismini görmekteyiz. Cami altmış üç bin kişi kapasiteli. Tabi burası tek bir cami olarak inşa edilmedi. Farklı yapılar da var. Bir nevi külliye gibi inşa edildi. Osmanlı dönemindeki külliyeler gibi yapıldı. Diğer bölümlerinde de müze, kütüphane, konferans salonu ve benzeri olmak üzere yapılar camiye eşlik ediyor. Şu anda da caminin içini görmekteyiz. Vitray camları görüyoruz. Renkli vitray camlarımız. Caminin minberi ve mihrabı da şimdi karşıda. Büyük Çamlıca Camisi.